Otuz iki, otuz ikinci gün başlıyor. Hemen bir araştıralım bakalım. Siyasette kaç bin dolar hesaba yatmış? Ha, aslında yatmamış. Konuşmuşlar. Şimdi biz de Ekrem Bey ve Sevim Hanım'la bundan konuşacağız.
İyi akşamlar, otuz ikinci güne hoş geldiniz. Bu
İyi akşamlar. otuz ikinci güne hoş geldiniz. Bugün siyaset konusunda neden üç yüz bin dolar büyük mü net mi diye konuşacağız. Ekrem Bey, sizdeyiz. üç yüz bin dolar büyük mü net mi?
Büyük.
elli binle başlasaydı büyük müydü, net miydi?
Netti.
Peki ya yüz bin?
Yüz bin fena değil.
Büyük mü net mi?
Büyüktü.
Yani biraz büyük. iki yüz bin büyük mü net mi?
Büyüktü.
Yapan var yapamayan var biz kardeş diyor.
Evet, yapan var, yapamayan var.
Yani siz bu parayı veriyorsunuz da yapan var yapamayan diyor.
Aynen öyle. Doğru söylüyor.
elli bin yani netimizle başlamalıydı diyor.
Doğru diyor.
O zaman alın size elli bin. Paramızı gönderiyorum size hesabımdan.
Teşekkür ederim.
Kardeşimize gönderdim o parayı.
İyi yaptınız.
Sana göndermedim.
Teşekkür ederiz.
Ve Ekrem Bey, neden para konusu daha ağır? Şimdi ben istatistiklere bakarsam İstanbul'da yüz bin, iki yüz bin filan geliyor.
Ee,
Avrupa ve Amerika'nın başkentleri ise çok farklı. Niye bu kadar pahalı?
neden?
E, üç yüz bin dolar, beş yüz bin doları yatırıyorlar hesaba.
Ondan tabii.
Ama neden bu kadar pahalı parayı koyuyorlar?
Bilmiyorum.
Bunu merak ediyoruz biz otuz ikinci günde.
Neden sence?
Yeah. Avrupa ve Amerika Başkanı Trump olmasın onu yükleyen.
Olabilir. Evet.
Evet sayın seyirciler, bugün otuz ikinci günün sonuna geldik. Günlerden bu tarihte olmayan günü konuştuk.
Çok güzeldi.
Ve bu haber her muhabirimiz Ekrem Bey de bize yardımcı oldu. Bir dahaki otuz ikinci günde görüşmek üzere. Hoşça kalın.